Kulübü olarak başlattığımız hocalarımızla röportajda konuğumuz olarak bugün okulumuz hocalarından Talat Olgun hocamızla beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ettim.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Buyurun.
Bugün konumuz vatanseverlik hocam.
Evet.
İsterseniz sorulara geçelim.
Olur, buyurun.
Hocam vatanseverlik nedir?
Vatanseverlik bir insanın tarihiyle, kültürüyle, değerleriyle barışık olması anlamına gelir. Vatanseverlik bence budur. Yani bir insanın tarihiyle, kültürüyle ve değerleriyle barışık olmasıdır.
Vatanseverlik neden önemlidir hocam?
E, Vatanseverlik neden önemli? E, Bir insan eğer tarihiyle, kültürüyle, değerleriyle barışık olursa hayatta mutlu olur. Yani hayatta mutlu olmanın şartlarından bir tanesi bir insanın vatanını sevmek, sevmesidir. Ee, ha vatan sadece üzerinde yaşanan toprak parçası mıdır? Tabii ki değildir. Bir insanın canı, malı, namusu, ırzı, değerleri, bunlar hepsi vatan kavramı içerisinde değerlendirilebilir. Ee, yani vatan dediğimiz şey sadece üzerinde yaşanan toprak parçası değildir. Nasıl üzerinde yaşanan toprak parçası kutsalsa bir insanın canı, malı, namusu bunlar da kutsaldır. Ee, neden önemlidir ve gelince bir kere Allah-u Teala Kur'an'da bununla ilgili birden fazla ayet göndermiştir. Mesela Mümtehine suresinde Allah-u Teala şunu buyurmaktadır. Sizi yurtlarınızdan çıkaran, yani vatanınızdan çıkaran ve onlara yardım eden insanlara dost edinmeyin diye buyurmaktadır. Yine Peygamber Efendimizin konuyla ilgili birden fazla hadisi vardır. Mesela özellikle bende çok büyük etkisi olan sözlerinden bir tanesi vatan sevgisi imandandır diye buyurmaktadır. Yine e, Peygamber Efendimizin e, iki tane göze ateş dokunmayacaktır. Bunlardan bir tanesi Allah korkusundan dolayı ağlayan göze, ikincisi ise vatan için, vatanının selameti için, vatanının bağımsızlığı için e, sınırda nöbet bekleyen askerin gözüne diye buyurmaktadır. E, gerek e, Kur'an'da gerek Peygamber Efendimiz hadislerinde e, neden önemli olduğu ile ilgili birden fazla e, söz e, bulunmaktadır. Ha yine mesela bizim edebiyatımızda da mesela e, Mehmet Akif'in e, vatan için ölmekse kaderim, ben o kaderin ellerinden öperim ifadesi önemli olsa gerek. Yine bu sözden e, veya bu sözün e, hikayesinden yola çıkarak e, üzerinde derin derin düşünmek gerekir. İtilaf devletleri, e, İngilizler ve Fransızlar e, Mehmet Akif'in e, milli mücadele dönemindeki gayretlerinden rahatsız oldukları için Mehmet Akif'e vur emri çıkartıyorlar.
Arkadaşları diyor ki üstadım artık konuşma. Bunlar seni nerede bulurlarsa orada öldürecekler dediklerinde Mehmet Akif bu güzel vecizeyi söylüyor. Bu güzel şiiri söylüyor. Diyor ki vatan için ölmekse kaderim, ben o kaderin ellerinden öperim diye e, söylemektedir. Yine Gazi Mustafa Kemal'in e, vatanseverlikle ilgili e, mevzu vatansa gerisi teferruattır söz üzerinde derin derin konuşmak, derin derin düşünmek gerekir. E, eğer vatan varsa insanlar özgürdür. Eğer vatan varsa insanlar mutludur. Eğer vatan varsa e, değerler ve inançlar yaşanabilir. E, eğer vatan yoksa bütün zenginlikler kaybolur ve insanlar mutsuz kalır. E, dediğim gibi yani eğer e, insanlar tarihiyle, kültürüyle, değerleriyle barışık olurlarsa ve vatanını severlerse e, o vatanda mutlu olabilirler. Yani mutluluğun şartlarından bir tanesi e, vatansever olmaktır. Yoksa insan eğer vatanını sevmezse başta tarihiyle, kültürüyle, değerleriyle barışık olmaz ve hayatta mutlu olamaz.
Peki hocam. Vatansever insan özellikleri nelerdir hocam?
Şimdi vatansever insanın e, birden fazla özelliği vardır. E, bir kere vatansever olan insan işini iyi yapar. İşini savsaklamaz. E, işinden, zamanından çalmaz. Eğer mesela öğretmense zamanı çok iyi değerlendirir. Vermesi gereken şeyi zamanında verir. İnsanlığa katkı sunar vatansever insan. Sadece kendi milletine, kendi değerlerine değil, bütün insanlığa katkı sunar. Üretken olur. Vatansever olan insan üretken olur. Yerinde saymaz. Çünkü bir insan eğer sürekli aynı şeyi yaparsa ister istemez zaman içerisinde verimliliği düşer. Üretken olur. E, vatansever insan işinin ehlidir. Yaptığı işi sever. En güzel şekilde yapmaya çalışır. Vatansever insan çalışkandır. Yorulma bilmez. Kendisini değiştirmek için, ülkesini değiştirmek için, insanları dönüştürmek için elinden gelen bütün gayretleri gösterir. Vatansever insan nankör değildir. Yani toplumun değerlerine karşı nankör değildir, toplumun tarihine karşı nankör değildir, toplumun kültürüne karşı nankör değildir, devletin imkanlarına karşı nankör değildir. Vatansever insan değerleriyle barışıktır. Başta söylediğimiz gibi tarihiyle, kültürüyle barışıktır. Vatansever insan özellikleri kısaca bu şekilde söylüyorum.